Ne yaparsın?
Ne yaparım? Görmüyor musun yaptığımı?
Bu hava yağmadı ki bir yatalım da dinlenelim.
Ha şimdi geldin yatmaktan.
Neredeydi?
Neredeydin sen biliyorsun nerede oldun.
<laughs> Olayım o boyları.
Olayım o boylara, boyların koyun gibi. Geç evime da yürü yeşerli koyun gibi.
Ben koyun muyum?
Koyun gibisin tabii. Ne
Seni bana hakaret etmekten suç duyurusunda bulunacağım.
Kime?
Seni.
Nime etmişsin suç?
Oranla ne yaparsın?
Temizleyeyim ha o tarlayı, görmüyor musun? Heh, bu kadar pis tarla da olur mu?
Yapmayalım onu bu sene. Yatalım.
Biri istersin birinden öbüründen de.
Anam zaten kimseden biz istedik mi bir şey bulamayırız, sus.
Bulamadığın için tarlayı temizle da yap onu evin dibinde.
<laughs> Olayım o şalvarını.
Şalvarımı bırak, hadi yürü. Şalvarımı da bırak. Ha, namaz kılacağım ha.
Ne?
Namaz kılacağım, bırak yakamı.
Ay tamam, haydi. Gidiyorum.
Bırak benim yakamı. Çekme atma beni ha oralara. Bırak beni.
Çekerim atarım.
Sen ne biçim benimle konuşuyorsun, ne biçim?
Ne <laughs> çekerim atarım dedim.
Niye atarsın onu?
Görsünler güzel kadın.
Güzellik Güzellik kalmadı, gitti.
Saydıracak kapatıyorum. Yok.
Gitti. Ayakları gitmeyen karının nesi güzel?
<laughs>